Esad'ı takdir ediyorum. Niye biliyor musun? Bir tane mermi atmadan benim Türkiye'mi işgal etti ya. Hani süper devletiz, dünya lideriyiz ama dünya lideriysek benim param niye her gün pul oluyor ya? Her gün gittikçe pul oluyor. Zamlar biz hak ediyoruz ki geliyor.
Neden hak ediyoruz abi?
Peki neyi hak ediyor abi? Neyi hak ediyor?
Ya 21 senedir ki adam ben sizin diyor belinize kadar oturtturacağım, daha iyi de yapacağım dediği halde veriyorsak hak ediyoruz demektir. Ya bunun başka çözümü var mı?
Nasıl düzeleceğiz abi peki?
Nasıl mı düzeleceğiz? Ne güzel idare ediyoruz ya. <laughs> Yakında biz zaten buradan çekip gideceğiz. Yabancılar buranın yerlisi olacak.
Nasıl sığınmacı var mı çok?
Abi olmaz mı?
Hiç yok. Sığınmacı mı var Türkiye'de? Yok öyle bir şey ya. Biz sığınmacıyız.
Peki bunlar milli güvenlik sorunu oluşturur mu abi?
Alo, sığınmacı yok. Biz sığınmacıyız zaten.
Orada doğru abi şimdi. Orada oldu.
Ya sığınmacı diye bir şey yok. Biz zaten sığınmacı olmuşuz.
Ama Erdoğan dedi ki yedirip içirip giydirmeye devam edeceğim dedi.
Ama sen bu işin hakkını veriyorsun ha.
He?
He.
Adam sözünde duruyor.
Abi 25 sene, 21 sene ne yapmışsa şimdi de aynı öyle yapar. Hiç uzatmaya gerek yok abi.
Nasıl Mart 31'de düzelteceğim diyor abi 2024'te.
Ben size şunu söyleyeyim açıkça. Bunu
Bak 20 sene de iktidardır, 20 sene de Cumhurbaşkanıdır.
Dayı dur dayı dur dayı sakin dayı adam konuşuyor sakin dayı.
Bak 21 sene de Cumhurbaşkanıdır. Ne yapmışsa şimdi de yine aynı öyle yapar abi. Ben ayda 7,5 milyar maaş alıyorum. Allah ki benim kiramda 8 bin.
çok bile ya. Çok bile ya.
Gel bu işin içine çık abi.
Çok bile. Daha ne istiyorsun? Dua et.
Allah vekil.
Dua et.
Yani
Elhamdülillah de ye, geçin. <laughs>
bizim başımıza ne gelirse astır abi. Başımıza ne gelirse astır.
Oy verdim abi 28 Mayıs'ta bu hükümete.
Ha? Vallahi ben ona oy vermemişim. Ben vicdanen rahatım. Kemal'e verdim ama Kemal de kazandı, Kemal'e vermediler abi.
Ama Kemal yüzünden kaybettik zaten ya. Aday ki olmasaydı da mesela iki tane delikanlı genç adamlar vardı. Birisi de genç değil ama o kadar. Mesela bir Mansur Yavaş olsaydı %70 kazanıyordu zaten. Siz bunları şey yaptınız. Ama o değil. Ben 2010 yılında Şehit Muhsin Yazıcıoğlu kaldı, şey yaptım. Burada bir demeç vermiştim. Bu iktidar bunun katili diye. Niçin ona kıydılar diye söyledim. Çünkü önünü böyle rahatla hareket edebilmek için yaptılar zaten bunu. Niye? Madem AKP bu iktidarı yapmadı, Muhsin Yazıcıoğlu'na kendileri kıymadı. Niye mecliste araştırılmasına izin vermiyor? FETÖ yaptı ya. Araştırmasını, FETÖ'nün kaynaklarını bul. Onun için bu bir plandı, planda devam ediyor. Sadece Türkiye'de Türk kalmasın. Türkiye'de Türk kalmasın. Gaye bu. Adam Esad'ı takdir ediyorum. Niye biliyor musun? Bir tane mermi atmadan benim Türkiye'mi işgal etti ya. Mermi atmadan Türkiye'yi işgal etti. Ne güzel başarı işte bu. Bunu anlamayacak kadar şey miyiz ya? Benim yaşım 70. Aşağı yukarı.
Yaş geçmiş.
Yani hala bunu bir şey olarak anlamıyorsak söylenecek de fazla bir şey yok. Biz hak ediyoruz ki devam etsin. Bir kere hani süper devletiz, dünya lideriyiz ama dünya lideriysek benim param niye her gün pul oluyor ya? Her gün gittikçe pul oluyor. Bir devletin parası eğer yükseliyorsa o devlet kalkınıyor. Batıyorsa batıyordur kökünden.
Teşekkür ederim, sağ olun.
2024'te bu kötü düzene dur diyeceğiz dedi.
Biz o hikayeyi çok dinledik, dinlemediniz.
Neden belediye başkanlığı seçim?
Biz dinledik de bu gençler bile dinlemiştir ya. Yani bir kere bana verip deyip de kaç defa ya memlekette bombalar patlatır, bilmem şeyler patlatır. Kim yaptı ya? Yapanları niye ortaya koymuyorlar? Dağda PKK öldürdük diyor. Ayakkabı numarasına kadar biliyorlar da. Nerede bu adamlar bulunmuyor ya? Ayakkabı numarasını biliyor ama kendi kendini görmüyor. Nasıl olacak bu? Ben bu gerçekten çok enteresan ya. Buna da inanıyorlar ya. Eğer sen adamın... Ha sonra ben sana söyleyeyim. Ben bir ülkücü olarak söyleyeyim yani. Bunu yanlış anlamayın. Şimdi çoğu beni CHP'li falan zannediyor. Ben ülkücüyüm elhamdülillah. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Bugün İmamoğlu'nun hani 470 tane mi ne 75 tane mi terörist var dedi. Sayın Soylu. Bu teröristlerin hala niye belediyede duruyor? Tutuklamadılar, şey yapmadılar ya. Bunu da görmüyoruz ya. Biz çok şeyleri görmüyoruz. İnsanlarımız gerçekten
Demek ki yok.
yoksa niye bunun karşılığını alamıyoruz? Çünkü adaletin olmadığı için İmamoğlu da bir şey yapamıyor, biz de bir şey yapamıyoruz, kimse şey
İmamoğlu yapması gerekmiyor ki öbürü bir laf atıyor ortaya. Belki bazı kişiler de inanıyor buna.
Mesele o değil. Bak ben 2009'dan beri Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun bütün mahkemelerine gidiyorum. İstersen fotoğraflarını, resimlerini şey yaparım.
Allah rahmet eylesin.
Niye biliyor musun? Niye? Bir adım değil, bir milim yol alamadık. Çünkü hakim bir yere geliyor, hemen değiştiriliyor. Şey oluyor, filan oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
Hakim görevden alınıyor.
Görevden alıyor, değiştiriliyor. Bu ne ya? Bu nedir ya? Adalet yok işte. Adaletin olmadığı yerde de ne inanç kalır ne şey kalır. İnanç da kalmaz, hiçbir şey de kalmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh soruyorlar, bir memlekette din var mıdır diyor. Cevap ne diyor? Adalet varsa din vardır, adalet yoksa din yoktur. Bizim Türkiye'de de din yok. Başka
İstiyorsun abi.
Peş peşe zamlar geliyor abi akaryakıta.
Abi bu siz yaşıyorsunuz bu ülkede. Biz yurt dışından geliyoruz. Bizim için hava hoş. Siz düşünmeniz lazım bunu. Siz isyan etmeniz lazım. Bizim abi yönetimden dolayı, bizden dolayı değil ki.
Neden bu cennet vatan bu hallerde abi peki?
Siz hala onu seçiyorsunuz. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
%50'si memnunum diyor, sıkıntı yok diyor.
Öyle diyor işte yani %52'si yok memnunuz diyor. Almanya'dan gelenler memnunuz diyor. Memnunuz diyor. Çünkü orada orası çok kötüymüş.
Nasıl? Köpek maması yiyoruz diyor bazı gurbetçiler. Açız diyorlar.
Yalancılar. Çıksın biri karşıma desin. Çıksın biri de desin ben sana şey getiriyordum. Broşürler getirdim. Sırf sana, ben Avustralya'da yaşıyorum. Avustralya'dan getirdim. Hoş bulduk. Broşürler getirdim ki göresinler ne fiyatlar nasıl olduklarını.
Peki neden bu yalanı söylemek gereği duyuyorlar?
Böyle abi ne diyeyim yani şimdi bunlar böyle yani büyük Hitler'in zamanında da biri en büyük yalan söyle ki devam etsinler arkadan. Yani Hitler'in zamanında da böyleydi.
Yani devam ediyor. Bu sistem, bu gençler isyan etmediği müddetçe siz devam edeceksiniz buna.
Teşekkür geliyor. Ne durumda vatandaş?
Vallahi kötü durumda, ne yaparsın?
Nasıl bu?
Hangi kanal ben çıktım boş.
Kanal Dünya abla. Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Vallahi ne bileyim, onlar düşünsün artık, biz geçtik.
Oğlum senin düşünmen lazım. Gelecek bırakman lazım ablam.
E ne yapalım, bıraktık evi aldık, daha ne yapalım?
Oo maşallah yine o da güzel.
Evet.
Peki neden bu hallerdeyiz abla?
Vallahi ne bileyim nasıl oluyor bilmiyorum ya.
Kim bu halleri getirdi?
Vallahi kim getirdi ben de bilmiyorum.
Kim oy verdi kim 8 Mayıs'ta?
Vallahi bizimkini söylemeyeyim ben.
Bu hükümete verdin mi abla?
Hayır, vermedim.
Aramızda kalsın. Ha vermedin mi?
Vermedim. Kılıçdaroğlu'na verdim ama o da bir şey yapamıyor baksana. Ne yapacak?
Durumda vatandaş.
Çok kötü durumda. Vallahi çok kötü.
Bu kötü duruma getiren kim?
Vallahi onu söylemeyeceğim. AK Parti.
İşte zamlar geliyor. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ya hiç sorma ablam. Vallahi hepimiz bulanımdayız.
Yapma.
Büyük bir sıkıntıdayız. Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Peki neden bu hallerdeyiz abla? Bu hallere getiren kim?
Vallahi bilmiyorum ama bizi bu hale getiren utansın. Artık bunu diyebilirim.
Getirene oy verdin mi abla 28 Mayıs'ta?
Verdik ablam ama pişman olduk. Ver.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Vallahi çoluk çocuğun geleceği zehir ablam. Mahv.
Niye? Nereye gidiyoruz abla böyle peki?
Vallahi bilmiyorum, gidişat gittikçe kötüye gidiyor.
Bak elin turisti, elin gurbetçisi gelip burada yiyip içiyor.
Gelin. Keyif yapıyorlar. Biz Türk vatandaşları da eziliyoruz.
Memlekete gidebiliyor mu abla peki?
Girebiliyorlar, rahat da girebiliyorlar ablam.
Yok sen gidebilir misin şu anda memlekette yiyip içmeye?
Gidemiyoruz, gidemiyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Para yok ki, millet nereye gitsin?
Peki neden bu cennet vatan bu halde abla? Nasıl düzeleceğiz?
Bilmiyorum ablam, vallahi ben de anlayamadım. Onu ancak Allah bilir ama yapanlar utansın. Öyle diyeceğim. Oldu, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Zamlar gelmeye başladı akaryakıta. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Allah yardımcımız olsun. Geçinemiyoruz ki. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Neden bu hallerden vatandaş?
Herkes halinden zaten memnun. Yapacak bir şey yok. Onlar memnunsa biz de memnunuz yani. Değil mi?
Peki çoluk çocuğa bir gelecek bırakabileceğim bu şartlar altında?
Nerede? Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Nerede bırakacağız? Var mı ki? Yok. Bırakamayız yani.
Nasıl düzelecek bu cennet vatan peki? Nasıl düzelir?
Düzelme şansı kalmadı.
Teşekkür ederim abi.